Hiçbir koku aldığınızda kendinizi birden başka bir yerde, başka bir zamanda buldunuz mu? Mesela taze çarşaf kokusuyla çocukluğunuzdaki yatağınıza dönmek ya da kahve kokusuyla sabahın enerjisini hissetmek. Kokular sadece bir duyudan ibaret değil, adeta bir zaman makinesi, bir duygu tetikleyicisi. Beynimize gizlice sızıp kalbimizi ısıtıyor, bazen de unuttuğumuz bir anıyı hatırlatıyorlar. Peki, insanları en çok hangi kokular iyi hissettiriyor? İşte benim ve belki de senin de favorin olacak bir liste. Hazırsan burnunu takip et ve bu kokuların seni nereye götürdüğüne bakalım. Bir temiz çarşaf kokusu. Yeni yıkanmış çarşafların o sabunumsu, ferah kokusu temizlik ve huzur hissi uyandırır. Yatağa girip o kokuyu aldığında sanki her şey sıfırlanır. İki taze pişmiş ekmek veya kek kokusu. Fırından yayılan o sıcak, tatlı koku ev hissini ve çocukluk anılarını çağrıştırır. Hem mideyi hem ruhu doyurur. Üç yağmur sonrası toprak kokusu. Yağmurun ıslattığı toprağın o kendine has, nemli ve doğal kokusu doğayla bağlantı kurmamızı sağlar ve zihni sakinleştirir. Dört deniz kokusu. Tuzlu, ferah ve özgürlük hissi veren bu koku tatil anılarını ya da sınırsız bir ufku hatırlatır. Beş kahve kokusu. Taze çekilmiş kahvenin yoğun ve davetkar kokusu enerji verir ve sabahları daha güzel kılar. Bir ritüel gibi hissettirir. Altı çiçek kokusu. Lavantanın sakinleştirici, gülün romantik ya da yaseminin tatlı kokusu duyuları şenlendirir ve stresi azaltır. Yedi anne yemeği kokusu. Evde pişen bir yemeğin, mesela köfte, börek ya da çorba, kokusu sevgi, güven ve nostaljiyle doludur. Sekiz odun ateşi veya şömine kokusu. Yanmış odunun sıcak ve dumanlı kokusu kış akşamlarını, samimiyeti ve huzuru çağrıştırır. Dokuz bebek kokusu. Bebeklerin o temiz, yumuşak ve masum kokusu içgüdüsel bir mutluluk ve koruma hissi uyandırır. On vanilya veya çikolata kokusu. Tatlı, sıcak ve rahatlatıcı bu kokular mutluluk hormonu salgılatır ve çocukluk tatlılarını hatırlatır. Senin için o koku hangisi?